Ali Karahasanoğlu, el cepte ifadeye gidenlere yargı haddini bildirir. Yapmayın dedik, etmeyin dedik. Ne güzel Cumhurbaşkanı yoğunluğu had safhada. O boş vakit bulmadan yediğiniz haltı düzeltin, yanlış anlaşıldığın altını doldurun dedik. Bu fırsatı kaçırmayın. Erdoğan yurt dışındayken Malezya, Endonezya, Pakistan'la belki sizin de kasanızı dolduracak anlaşmalar yapmak üzere gece gündüz çalışırken o yurda dönmeden siz gerekli düzeltmeleri yapın dedik. Sizi arkadan itekleyen Cumhuriyete güvenmeyin, Sözcü'ye güvenmeyin, yaptığınız yanlışı kimse savunamaz dedik. Dinletemedik. Cumhurbaşkanı ya grup toplantısında ya da AK Parti Büyük Kongresi'nde ama mutlaka size cevap verecektir. Cumhurbaşkanı ey TÜSİAD demeden siz havayı biraz yumuşatın. Zaten sözleriniz yanlıştı. Bari sözlerinizi düzelterek ey hitabına daha düşük tonda muhatap olun dedik. Dinletemedik. Sonuç, baronlara hiçbir zaman eyvallah etmeyen Tayyip Erdoğan yine eyvallah etmedi. Ey TÜSİAD diye başladı. TÜSİADçıları yalanlar eşliğinde oluşturmak istedikleri algıları yaptıklarına yapacaklarına bin pişman etti. 3600'den 15.000 doların üzerine çıkan bir süreç var. Bu AK Parti iktidarının döneminde oldu. Siz ya hesap bilmiyorsunuz ya da hesabınız bozuk diyerek Türkiye'nin milli gelirindeki AK Parti döneminde yaşanan artışa dikkat çekti. Isı yalıtımcısı Orhan Turan mı cevap verir? Yoksa bankacı Ömer Aras mı? Yoksa yanlarına Sabancı Üniversitesi'nden Özgür Demirtaş'ı mı alırlar? Yanında bir de Nobel ödüllü Daron Acemoğlu'nu mu alırlar bilemem. Buyursunlar cevaplasınlar. TL bazında değil. Evet, yanlış anlaşılmasın. TL bazında değil, dolar bazında. Milli gelir 3600'den 15.000 dolara çıktı mı çıkmadı mı? Devam ediyor Sayın Erdoğan. Milletin kaynaklarını bir avuç komprador burjuvasının zenginleşmesi için değil, tüm kesimlerin kalkınması ve refahı için kullandık. Ey birgüncüler, ey Cumhuriyet'in burjuva karşıtlığıyla ünlü emekçi yazarları, evrenselciler, bakın Erdoğan ne diyor? Komprador burjuvası nasıl engel olduğunu haykırıyor. Hadi bakalım karar verin. Sermayeden mi yanasınız yoksa komprador burjuvaziye res çeken Erdoğan'dan mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan lafını esirgemiyor. Morali bozuk olan vatandaşlarımız değil, morali bozuk olan devlet hazinesini istedikleri gibi paylaşamayan TÜSİAD demirbaşlarıdır diyor. Hadi çıkıp cevaplayın bakalım TÜSİADçılar. Devlet hazinesi istediğiniz gibi paylaşmak istediniz mi istemediniz mi? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı konuşuyor. Ülkenin Cumhurbaşkanı tanımlaması eksik kalır. Bu ülkenin 22 yıldır yönetimindeki bir numarası demeliyiz. Bildikleriyle, vakıf olduğu gerçeklerle bunu söylüyor. Değdi mi ya şimdi TÜSİADçılar? Rezil olacağınız bir çıkışı yaptınız. Çağrılarımıza rağmen bizi dinleyeceğinize Sözcü ve Cumhuriyet'i dinlediniz. Onlar da ilk fırsatta sizleri terk etti. Cumhuriyet Gazetesi Ardı adına manşetler atmıştı. Sizin adınıza sistem çöktü demiş, yetinmemiş, ertesi günde TÜSİAD Aras'a sahip çıkacak manşetleriyle adeta size nasıl davranmanız gerektiği konusunda talimat vermeye kalkmıştı. Sözcü Gazetesi de açıklamalarınızı manşete taşımıştı.
Ama AK Parti'nin grup toplantısı öncesinde yazılı açıklamayla kuyruğunuzu dik tutmaya çalıştığınız günün ertesinde, yani dünkü Cumhuriyet Gazetesi'nde açıklamanızı küçücük vermişti. Sözcü ise yazılı açıklamanızı birinci sayfaya layık bile görmemişti. Şimdi bakın arkanıza. Kim kaldı arkanızda? Kaprisleriyle sabah akşam kafa bulduğunuz, kendinize eğlence konusu edindiğiniz Ahmet Davutoğlu'nun gazetesi Karar var. Bir de AK Parti'nin eskileri Bülent Arınç ve Hüseyin Çelik. Bu iki isim de TÜSİAD'ın alanlarının siyasetçilere yönelikmiş gibi algı oluşturup siyasiler sert eleştirilere katlanmalıdır dediler. Oysa TÜSİAD'ın hedefi rapor hazırlayan bilirkişilerdi, soruşturma açan savcılardı, mahkumiyet kararı veren hakimlerdi. Bunların hiçbirisi de siyasetçi değildi. Hani TÜSİAD'çıların kafa tutmaya kalkıştıkları konulardaki yalanları, sahtekarlıkları çok net olmasa Cumhurbaşkanı Erdoğan da o netlikte bunların yalanlarını yüzlerine vurup ilaveten yürüttükleri operasyonları ifşa etmese herkes fikrini söylüyor, sorun yok derdik. Ama Sayın Erdoğan net olarak cevabınızı veriyor. TÜSİAD'ın Türkiye'de güven iklimini bozan örnekler olarak verdiği her konu hukukun, adaletin, savcıların, hakimlerin yetki alanında. Hukuk devletine yürekten inananların safı terör yardakçılarının, edep adap tanımaz provokatörlerin, sanat dünyasını esir alan marjinallerin, yargı mensuplarını ve ailelerini tehdit eden kibir abidelerinin değil, hukuku uygulayanların yanı olmak zorunda. Var mı TÜSİAD'çıların bu hatırlatmaya karşılık olarak hazırladığı bir cevap? Yok. Olması mümkün değil. Seçilmiş kişilerin yerine kayyum ataması yapılıyor diyorsunuz. Sorduk. Sormaya devam edeceğiz. TÜSİAD askerden yana mı? Yoksa askerlerimiz için PKK tükürüğüyle sizi boğar diyen densizlerin mi yanında? Soracağız. TÜSİAD milletin birliğinden mi yana, yoksa iç savaş çıkarmak isteyen Ümit Özdağ gibi ırkçılardan mı yana? Ve son olarak da soruyorum. Orhan Turan'a gizemli bir şekilde kimin yüzü gülüyor diye soruyordu. Cevabını ise vermiyordu. Hadi buyursunlar, açıklasınlar. Yalvardık. Bir açıklamayla hatalarını düzeltmediler. Siyasi açıdan cevabı Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi. Ey TÜSİAD, haddinizi bilin dedi. Hala gerekli düzeltmeyi yapmıyorlar. Savcılık harekete geçti. Hem Ömer Aras için hem de Orhan Turan polis zoruyla ifadeye çağrıldı. Hadi bakalım açıklayın. Kimin yüzü gülüyor? Gece gündüz çalışan Tayyip Erdoğan'ın gülmeye vakti mi var? Ekrem İmamoğlu'nun hakaretlerine maruz kalan bilirkişinin gülmesi için bir sebep yok. İBB'nin tepesine oturmuş şımarıkların diktiği para kulelerinin arka planını araştıran savcıların gülmeye vakti yok. Ama bakıyoruz Orhan Turan'a dün adliyede ifade vermeye giderken dahi eli cebinde. Yargıya saygısı olmayanlara yargı hadlerini bildirecektir. Nokta.